Her zaman yok. E, nasip ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi. Aha.
Heh, süper içinde.
Yuh. Her yer balık be. Şu şeyin önüne baksa bak. Limanın içine bak bak. Her yer balık. Bak. Bu arada kepçe var mı?
Aldım, aldım. Aldım.
Kepçen nerede?
Ay kurtuldu.
Kepçen nerede?
Aldım, yine aldım.
Kepçen nerede kepçen? Kepçen nerede?
Oo çok sert.
Kepçen nerede?
Çok sert. Kepçem yok, koş iskele. Kepçe! Çok iri.
Arabada mı istiyorsun?
Çok iri, kepçe getir acil, çok iri bu balık.
Allah'ım yarabbim. Anlamıyor da. Tamam tamam koşma çok o kadar. Of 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 of. Palamut palamut. Palamut.
Akıllı kepçe bu mu? Süper. Süpersin.
Ortada telefon telefon.
Çıkar bir daha, çıkar bir daha, çıkar bir daha.
Bebeğimsin, ışık tut. Çabuk çıkar, dikkat et. Dur dur, dikkat et, dikkat et, taktırma elini.
Dur iğne de var.
Heh, açtı ağzını.
Tamam.
Tamam.
Dur iğne şey kepçeye takılmasın. Tamam. At bir daha tamam. Arkam boş at. En fazla hayvan.
Fire in the hole.
Piu! Aha tamam, oynağın içinde.
Peki vallahi.
Evet, senin oltalı çantaları böyle buraya bırakıyorum. Dikkat et, bir adım geri atma.
Hı? Tamam abi.
Bir adım geri atma.
Tamam abi.
Arkanda malzemeler var.
Bunlar orada açıkta duramaz. Hmm. Aklıma bir şey geldi.
Kaç gündür yoktu yalnız palamutlar. Bak. Oh aldım.
Bak bak nerede
Helal helal.
Aldım.
bak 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 her yer bak.
Helal helal. Kepçe versene hocam.
Alırım alırım ben sana.
Kepçe versene.
Palamuda.
Haydi bakalım. Ha gayret.
Oo buraya geliyor. Hoppa.
Işık açayım mı?
Öne doğru mu geliyor?
Bana doğru yüzüyor.
Yok yok sorun yok ya, alırım ben.
Alır alır. Çok iri değil zaten.
Kepçeci Tekin, kepçeci Tekin değil bu sefer değil mi?
<laughs> He.
Bahadır kedi gelirse alır o.
Süpersin abim.
Hemen çıkartalım.
Nerede Bahadır? Saat on iki önüm.
Ba Bahadır iğnede.
Atıyorum birader.
Ha?
Atıyorum on iki önüne.
İğnede.
Tamam, ışığa ihtiyacım var.
Bahadır çarpmada değil iğnede.
İğnede mi? Asistan mi almış? Ha, süper. Şeyden tut bak, şey yapar ha.
Nasıl?
Hı. Ha süpersin abi.
İğne çok küçük.
İğne küçük evet.
Yükleneyim mi?
Ama yüklen yüklen, kırılmaz o iğne.
Abi tutacak yeri yok ki.